Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrar karşınızdayız.
Buradayız.
Bugün yeni bir oyunla karşınızdayız.
Buradayız. Evet artık annem dedi haklı.
<laughs>
<laughs> Ben çok heyecanlı olduğum için sözleri karıştırıyorum.
Şimdi arkadaşlar bu cezalı ve ödüllü bir oyun olacak yeniden. Ee, kazanan arkadaşlar burada güzel jelibonlardan yiyecek. Kaybedense bu ekşi limonları yiyecek arkadaşlar mecburi. Oyunumuz bir kağıttan oluşacak arkadaşlar. Böyle bir resim defterimizden bir kağıt, boş bir kağıt e, yaptım.
Arkadaşlar şu kediye baksanıza boyamışım.
Aldım. Evet, şimdi onu bırakalım şimdi şöyle arkadaşlar.
Evet ben de.
Şimdi arkadaşlar kağıdımızı, boş kağıdımızı ortadan ikiye böldük.
Ben yuvarlak istiyorum.
Şimdi, şimdi ben, oh, kırıldı. İsra'cığım kalemin ucu kırıldı. Burası İsra Öykü olacak arkadaşlar.
Ben sana demiştim ya.
Evet, burası İsra Öykü'nün, tamam mı?
<laughs>
İsra Öykü burayı patlatmaya çalışacak. Benimki de burası.
Arkadaşlar ben annemi dinliyorum, annem beni dinlemiyor.
Evet, burası da benimki kısmım. Şimdi zaten şimdi artık yuvarlak mı istiyorsun sen?
Ben de evet ben de.
Şimdi İsra Öykü'nünkiler yuvarlak arkadaşlar. yirmi tane yuvarlak çizeceğim.
Arkadaşlar ben yuvarlaklarda çok iyi kazanıyorum.
Bir dakika İsra'cığım. Evet, biz daha önce oynamıştık. Şimdi yirmi tane çok bastırmadan arkadaşlar, arkasından belli olmayacak şekilde çok ama çok hafif, yani inanılmaz hafif. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. on beş tane olsun arkadaşlar.
Arkadaşlar limon da birazcık seviyorum, birazcık sevmiyorum.
Şimdi burası İsra Öykü'nün tarafıydı. Tamam mı? Şimdi benim tarafıma çizeceğim arkadaşlar. Zeynep tarafı. Benimki de üçgen olacak arkadaşlar. Üçgenleri de çok bastırmadan on beş tane de üçgen çizeceğim arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş arkadaşlar.
Ayşe bu kadar da o, o kadar da bastırmadan çekmene gerek yok. Arkadaşlar annem de, annem de benimkileri.
Böyle. Şimdi göstereyim. Burası benim tarafım. Burası da İsra Öykü'nün tarafı olacak arkadaşlar. <laughs> Şimdi ortadan ikiye katladık. Zeynep ve İsra Öykü yazıyor. Şimdi ben başka bir, e, bir şey alıyorum. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet, kalem buldum bir tane bile. Hı. Şunu aldım. Tamam mı? Evet, geldim. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? İsra Öykü sen e, kalem hangi elimde?
Samson. Tamam. İsra bildi arkadaşlar. İsra öykü başlıyor. İlk önce arkadaşlar görüyorsunuz kesinlikle kağıttan çok böyle zor görünüyor. Zaten çok bakmadan hemen pıt diye batıracak arkadaşlar. Kalemi hemen pıt diye bir yere batıracak. Evet, batırdı arkadaşlar.
Aslında sen çekerken
Batırdı. Şimdi batıramadı arkadaşlar. Görün, yuvarlağın içine batıramadı. Böylelikle şu an kimse kazanamadı. Şimdi Zeynep kısmındayız arkadaşlar. Ben de batırdım. Batırdım. Ben de yapamamışım arkadaşlar. on beş kere bunu yapacağız. Tamam mı? on beş kere de sonra kim patlatabildiyse batır anneciğim.
Ama sen sen
Tamam hadi batır anneciğim.
Bir, iki, üç.
Arkadaşlar bulmaya çalışıyor ama aynı yere batırdığı için olmadı. Sıra bende.
Ya ben bir bakayım mı?
Sıra bende. Hayır, bakmak yok arkadaşlar, öyle bakmak yok. Arkadaşlar ben de yapamadım. Evet hadi. Hemen aynı yere batırma anneciğim. Başka yerlere batır hadi. Üçüncü batırışlarımız arkadaşlar. Evet ve batırdı arkadaşlar.
Bakayım batırdım mı?
Buyurunuz. Buyurunuz. Burada batırılmış yuvarlağı batırdı arkadaşlar. Şimdi yuvarlağı şöyle çiziyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Çizemedim. Tamam, batırılmış hali bir sıfır önde. Şimdi ben batırıyorum arkadaşlar. Batırdım. Bakalım benimki de sayılmıyor. Çok ucunda. Bir dahakine geldiğimde arkadaşlar muhakkak bunu batıracağım. İnşallah aklımda tutarım. Şimdi sıra İsra iki'de.
Ee,
İsra'cığım hadi. Beşincideyiz arkadaşlar. Batırdı. Çok eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Ailenizle batıramadı. Ailenizle oynayabilirsiniz. Ben de hemen batırıyorum. Of, gene batıramadım arkadaşlar.
Arkadaşlar birbirimizin kısımlarını delmeden yapıyoruz.
Evet hadi batır anneciğim. Çok dikkat ediyorsunuz çünkü kağıtlar ince ya. Çok batırmadan böyle kağıdı kaldırarak. İsra Öykü bu oyunda daha iyi benden. Tabii ki de şanslı yani. Biliyorsunuz şans konusunda İsra Öykü çok iyidir. Ben de batırdım. Tüh, ucundan kaçırıyorum her seferinde. Evet, hızlıca batırıyoruz arkadaşlar. Böyle bakıyoruz. Arkadaşlar batırdı. iki sıfır öndeyiz. Bakın yuvarlağın içinde batırma yeri iki sıfır. Şimdi son beş tur oynuyoruz arkadaşlar. Son beş batırma. Benle başladık. bir. İsra Öykü batır hemen. İsra Öykü de birinci batırışını yaptı. Bakalım. Arkadaşlar nereye batırmıştım? Buraya mı?
Evet.
Arkadaşlar batıramamış. İkinci batırışımı yapıyorum arkadaşlar. İsra Öykü önde ve ben de batırdım. Evet. Üçüncü, ikinci, üçüncü batırışımızı yapıyoruz. Batır. Şu an İsra önde ama ben de bir taneyi batırmışım. Bakalım.
Hayır, sen bir taneye batırmadın.
Şimdi sıra bende.
Sen iki tane batırdın.
Batıramadım. Al. Son tur arkadaşlar. Bu sonuncusu. Şu an ben kaybediyormuş gibiyim.
Of arkadaşlar, çok stresliyim her zamanki gibi. Batırdım arkadaşlar. Şimdi benim batırdıklarımı sayalım arkadaşlar. Ben bir, bir, şunu da batırdım. bir, iki arkadaşlar. İsra Öykü'nünkiler yuvarlaktı. İsra Öykü bir, iki. Aa, eşitiz İsra Öykü. O zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Eşitsek bir limonu yiyecek, bir limon da ben yiyeceğim. Jelibonları da paylaşacağız. Yapılacak bir şey yok yani. Ne yapayım? Limon tek başına yemek istemiyordum. Çok iyi oldu arkadaşlar. O limonu hafiften seviyor arkadaşlar. Onun için hiç problem değil. O bazen yiyebiliyor ama benim için büyük bir işkence. Böyle yapınca benim tabii bütün ıı, yemesem mi acaba? Ben jelibonlardan başlayacağım arkadaşlar. Jelibonlardan başlayacağım. Limonu yiyeceğim. Söz veriyorum arkadaşlarım. O surat ifademi görmenizi istemiyorum. O yüzden şimdilik görüşürüz diyelim. Sizi seviyoruz. Kesinlikle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ailecek çok eğleneceğiniz ve çok iyi vakit geçirebileceğiniz bir oyun. Biz on beş yirmi tur yaptık. Siz yirmi, elli, kırk, ha kaç tur yapmak isterseniz yapın. Cezalı yapın. Çok eğleneceksiniz. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın. Görüşürüz. <laughs>